Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben aslında farklı bir video çekmeyi düşünüyordum ama arkadaşımla görüştüm bu hafta. Ee, ve o bana bebek bohçası hazırlayıp getirmiş. Ben çok mutlu oldum. Ee, çünkü ben hani böyle bir şey bilmiyordum. Ee, onlar da böyle adetmiş, yakınlarına götürülürmüş. Ee, yani çok çok hoşuma gitti. Size de ayrıyeten bunu e, göstermek istedim o yüzden. Arkadaşıma Zehra'ya da çok teşekkür ederim. Benim mesela kardeşim yok. Belki bil, yani bilmezsiniz muhtemelen. Yani o eksikliği bana hiç aratmıyorlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun bütün arkadaşlarımdan da. Şimdi Zehra'mın getirdiği bohçayı açalım. Ee, size de göstermek istedim. Ha, bu arada ben bunu böyle yavaşça açarken e, ben bunu zaten Instagram'da paylaştım. Hatta içindekileri falan da göstermiştim e, resimde. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Biz bunu zaten e, açtık, gösterdik. Tekrardan bağladım. E, size de göstermek için böyle daha süslü bir şekilde. Evet, şöyle biraz daha e, açıyı aşağı doğru aldım daha rahat görün diye. Hemen böyle başlıyorum içindekilerden. Böyle bir emzik var. Böyle bıyıklı. E, benim şöyle emzik tutacağı yoktu. Bu çok iyi oldu. E, eksik bir şeydi bu zaten. Bu böyle çok tatlı bir şey. Hemen şöyle bir takım var. E, şuna bayıldım zaten. Şöyle altı. Şöyle de arkadaşım Waikiki'den almış. E, böyle de üstü. Ben nereden aldığını burada yazarsa eğer söylerim zaten. Şöyle de üstü de çok güzel. Bunu da altı dokuz ay almış. Ama daha iyi olmuş. Çünkü e, artık böyle hani sıfır üç aylıkları falan var. O yüzden böyle alması çok çok iyi olmuş. Sağ olsun. Hemen diğerine geçelim. Diğeri de şöyle bir tulum. Bu da Waikiki'den. Pardon. O da şöyle ayaklı. Ayaklı değilmiş, pardon. Yanlış hatırlıyorum. Böyle çorap giydiririz. Ay, burası da falan da böyle papyonlu. Çok hoşuma gitti. Zaten e, hepsini açık çektiğim hali resminde bu yana da koyarım sonlarına doğru.
Şöyle hemen bir diğer takım böyle yamalı. Ben böyle yamalı çok severim. Şöyle bu da bu da Waikiki'den. Bu da böyle ikili bir takım. Rengi normal daha güzel, daha canlı da kamerada böyle biraz çok canlı çıkmıyor. Bu da dokuz on iki ay. Çok iyi böyle olması. Şöyle. Hatta bakın şöyle yüzde yüz organik diyor. Yani ihtiyacı olan anneler de bakabilir. Hemen bir diğer takıma geçtim. O da Waikiki'den. Bu da dokuz on iki aylık. Böyle üstü şu şekilde. Altı da böyle desenli. Böyle. Bu da çok güzel. Düşünmesi bile yeter. Hemen böyle farklı bir tuluma geçelim. Bu da Waikiki. Zaten sanırım bebeklerde Waikiki'nin malları da güzel oluyormuş. Bir arkadaşım da bana öyle demişti. Ben Waikiki'den de alıyorum. Orası da güzel oluyor demişti. Ben de çoğunlukla e-bebekti. Ama Waikiki'de gerçekten güzelmiş. Bu da böyle bir tulum. Bu da altı dokuz aylık. Şöyle pijama sanırım. Evet ama normalde de giyer yani. Çok çok güzel çünkü. Hemen şöyle e, Polo'dan böyle bir yelek almış. Bu da çok güzel. Bu da altı dokuz aylık. Böyle çıt çıtlı. Bu da gayet e, lazım olacak bir şey çünkü bende fazla yelek yoktu. İyi oldu. Hemen böyle kotondan almış. Bunu da böyle ikili bir zıbın tulum. Bunu hep karıştırıyorum. Söylerseniz <laughs> sevinirim. Şöyle arkasında da hemen şu kırmızısı, bu da laciverti. Bu şekilde. Bu da altı dokuz aylık. Şöyle bir de battaniye koymuş. Dedi ki istersen sen kullan, istersen bebeğe. Ben bebeğin beşiğine koymayı düşünüyorum. Çünkü bebeğe aldığımız beşiğin kenarları da böyle e, mavi korumalık var. Aslında ben bebeğin e, odasını böyle yeşilli yapmak isterdim ama benim salonumda yeşil var. O yüzden o odayı da mavi yapmak istedim. Bu da böyle bir battaniye. Bu da çok güzel, gayet de geniş ve büyüktü. Bunlardan bilmiyorum. Ama çok güzel, böyle benim çok hoşuma gitti.
Hatta bana dedi ki e, bu bohçanın şeyini de istersen dedi masa örtüsü falan olarak da kullanabilirsin dedi. Gerçekten de ya çok şık. O da çeyizinden koymuş bunu. Sağ olsun. Bu şekilde. Bir de böyle hediyelerden gitmişken size e, bunu göstermek istiyorum. Bunu da annemin e, teyzesi örüp göndermiş Konya'dan, sağ olsun. O da düşünmüş, göndermiş, böyle kargolamış. Şöyle bir yelek. Şöyle bir hırka mı? E, süeter tarzı. <laughs> Böyle. Bunu annem yapmış. Bu da onların arasındaydı. Bunu da aldım. Bir de şunu göndermiş. Şöyle. Bunları da göstermek istedim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Şöyle açıyı değiştireyim. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Yine böyle bebek eşyalarını atacağım inşallah. Ee, haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan da takip ederseniz böyle zamanları paylaşıyorum. Hoşça kalın.